Merhabalar. Bugün konu Mert Sezer.
Merhabalar.
Şimdi şaşırdınız. Mert Sezer şekil mi değiştirdi? Zaman tünelinden Mert abi geldi. Ne oldu o sakallar, uzun boy falan diye. Bir adaşı Mert Sezer Akbay. Bir adaşı. Peki diyeceksiniz ne oluyor? Yani yarın da Mert Cem Kafadar'ı mı konuk edecek buraya? <laughs> Değil tabii. Mert'in burada oluş nedeni Mert Sezer olduğu için değil. Çok daha bir farklı konu için. Şimdi biz hep videolarımızda, insan kaynakları ile ilgili kariyer videolarımızda şunları, şunları, şunları yaparsanız daha rahat iş bulursunuz. Şöyle özgeçmiş hazırlarsanız daha rahat iş bulursunuz. Şöyle mülakata girdiğinizde konuşursanız daha rahat iş bulursunuz türünde çok video çektik. O videolar son derece beğenildi de güzel geri dönüşler de aldık. Ama bazen de şöyle yorumlar alıyoruz. Diyorlar ki ya siz çok iyimsersiniz, çok steril videolar yapıyorsunuz ama bu ülkede şartlar öyle de çok kolay değil. İş bulmak o kadar da kolay değil. Bu dediğiniz şeyleri yapsak dahi kolay kolay biz iş bulamıyoruz. Ki bu arkadaşlarıma da son derece hak veriyorum. Gerçekten işsizliğin çok yükseldiği ve bu konuda da bir video yapmayı düşünüyoruz. İş bulmanın kolay olmadığı günleri yaşıyoruz. Sadece bu Covid sonrası değil, 2 senedir de böyle bir sürecin içindeyiz.
Evet.
O zaman Mert'le beraber şöyle bir şey yapalım dedik. İş bulan bir arkadaşımızı konuk edelim. Genç arkadaşımızı konuk edelim. O anlatsın bakalım bize nasıl iş bulduğunu, hikayesini ve bizim anlattıklarımızla onun anlattıklarından çıkardığımız çıkarsamalarla biz de bakalım kendi yolumuzda biraz daha cesaretlenelim. Bu işler nasıl oluyormuş? Bir de iş bulan tarafı konuşalım. Bugünkü videomuzun konusu nasıl iş buldum?
Aynen öyle.
Evet sevgili Mert'ciğim, söz sende.
Hocam öncelikle başından beri sıkı takipçisi olduğum bu kanala beni de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim size Mert abiye. Ben Mert Sezer Akbay, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü 2018 İnşaat Mühendisliği mezunuyum hocam. İlk işimi nasıl buldum? İlk işimi şöyle stajlardan gireyim hocam. Stajlarda biliyorsunuz bizim bir saha stajımız var inşaat mühendisleri olarak. Bir de ofis stajımız var. Saha stajımı yaptıktan sonra ofis stajımı İstanbul'da bir proje dizayn ofisinde yaptım. Ve dedim ki hani benim yerim ofis, benim yerim proje dizayn şirketi olmalı. Orayı çok sevdim. Daha sonrasında okulum bitince hani burada çalışabilmek istediğimi söyledim. Tabii her zaman gel, kapımız sana açık dediler. Okulum bittikten sonra da Gerekli yerdeki kişilerle bağlantıyı kurdum ve orada işime başladım hocam. Yani stajımdan buldum diyebilirim ilk işimi.
Staj önemli.
Daha sonrası aynen öyle hocam.
Evet, Mert diyor ki ilk bir numara diyor, bakın staj diyor. Staj network'ünü kaybetmeyin diyor ve stajda iyi bir performans gösterin.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Evet, bu arkadaş yapabiliri hissettirin yöneticilerinizde diyor.
Kesinlikle.
Evet Mert'ciğim.
Aynen öyle hocam. Kesinlikle. Yani bizdeki o bildiğiniz tabir balon stajı hani kesinlikle hiçbir şekilde hani önermiyorum. Hani arkadaşlara tavsiyem staj yerinde kendilerini sevdirsinler. Bir işi halledebildiklerini göstersinler. Ve staj bittikten sonra da en önemlisi hocam, yani bağlantıyı koparmasınlar. Yani şeflerini, çalıştıkları yerdeki kişilerle olan bağlantılarını hani iletişime geçsinler. Sürekli sorsunlar hani nasılsınız, iyi misiniz? Arada bir mesaj atsınlar. Yani bunlar bence çok önemli şeyler. Bağlantıyı koparmamak. Ki bu sizin bir sonraki işinizde de anahtar bir rol oynayabilir. Ki bende de öyle oldu. Daha sonrasında yaklaşık İzmir'de bir 8 ay çalıştım ilk işimde. Saha koordinasyon mühendisi olarak. Çevremden birisinin bana şurada şöyle bir iş var. Ben yurt dışında çalışmayı çok istiyordum Orta Doğu'da. Orta Doğu'da özellikle çalışmayı çok istiyordum ve 8 ay boyunca da biliyorsunuz hocam işe girdiğim zaman tam 2018 krizi, Ağustos, Eylül. O sıradan Trump tweet attı, dolar 5'ten 7 liraya çıktı. Ülkenin durumu çok kötü, inşaat daha doğrusu çok kötü bir yere gidiyor. Ne yapacağım, ne edeceğim, gelecekle ilgili bir sürü kaygı var tabii kafada. Ondan sonra Orta Doğu'yla, yani üniversiteye girdiğimden beri hayalim olan Orta Doğu'da iş arama işine girdim. Sitelerden olsun, sosyal LinkedIn'den olsun, dediğim gibi LinkedIn'den insanları bulup, onlarla iletişime geçip, şirkette çalışan kişileri bulup, mesela Orta Doğu'daki projelere bakıyordum. Şu ülkede hangi proje var, nerede çalışabilirim? Ondan sonra kendime uygun pozisyon nedir? Stajda yaptığım görevlerime karşılık olarak hani neyi yapabilirim? Daha çok bana ne uygun olur? Bir ara Katar'a kafayı çok takmıştım hocam. <laughs> Katar'ı bayağı bir araştırdım. İşte orada bu yıl Expo 2020 vardı normalde ama şu an son durum ne oldu bilmiyorum. Orada bir metro projesi vardı mesela örneğin. Dedim ki hani tünelde stajımı yaptım. Sağ stajımı tünelde yaptım Denizli'de, Honaz Tüneli'nde. Daha sonra İzmir metrosunda tünelle devam ettim ilk işim. Neden olmasın? Hani tüneli az çok biliyorum. Neden olmasın? Oradaki işi araştırdım ve daha sonrasında bir kişiye denk geldim. İnternette araştırırken bir blog sitesine denk geldim. Burada çalışan bir kişi. Türk inşaat mühendisi. Onun blog sitesinde Katar'ın A'dan Z'ye bütün her şeyini yazmıştı. Dedim ki hani ben bu kişiyle iletişime geçmem lazım. Bu kişiye yazmam lazım.
Sosyal medyadan her yerden, yani Twitter'dan, Instagram'dan, Facebook'tan her yerden ekleyip mesaj attım. Mesajım nasıldı? Mesajımın içeriği, kendimi bir kısaca tanıttım. Ne görevler yaptığımı, nereden mezun olduğumu, İngilizcem olduğunu, ondan sonra neden yurt dışında çalışmak istediğimi, işte ülkenin ileriki tarihlerini düşündüğüm zaman neden kaygılandığımı anlattım ve yurt dışında çalışmak istediğimi kısaca bir özetle geçtim. Daha sonrasında 2 gün sonra bir mesaj aldım. Sezer dedi, hani senin her yerden bana mesaj atmana kayıtsız kalamazdım dedi. Ondan sonra maalesef dedi şu an işimizin sonuna geldiğimiz için yardımcı olamıyorum dedi. Ama dedi hani kendini bu kadar kısa bir mesajla bu kadar akıcı bir şekilde anlatabilmen de bence çok, çok büyük bir başarı dedi. Yani çoğu zaman mesaj kutuma gelen mesajları okuyamıyorum bile dedi genç arkadaşlardan gelen. Hani harf hataları, işte bozuk cümleler, devrik cümleler kendilerini o kadar kötü anlatmışlar ki okuyamadan, mesajın yarısını okuyamadan kapatıyorum dedi. Bence senin için bu bile çok büyük bir artı. Bence iş araştırmaya devam et. Hani her yerden bakmaya, kovalamaya devam et. İnşallah bir gün hani senin de karşına uygun bir iş çıkacağına inanıyorum dedi. Daha sonrasında bu recruitment siteleri var hocam. İş şirketlerine insan buluyorlar. Uygun pozisyonda kişiler bulup şirketlere onları aktarıyorlar. Onlara başvurdum. Yabancı sitelerde çoğu ve çoğu bu GCC denilen hani Gulf bölgesindeki ülkelerle alakalı sitelerdi. Onları da isterseniz hani videonun altına daha sonrasında ekleyebiliriz.
Harikasın Mert. Video altına senden ricam o siteleri ekleyelim ve arkadaşlar da o siteleri bilerek onlar üzerinden araştırma yapsınlar.
Aynen. Aynen öyle.
Madem araya girdim, küçücük anlattıklarından bir kısacık bir böyle özet yapmak istiyorum.
Tabii.
Bir kere Mert neye dikkat ediyor arkadaşlar?
Tabii hocam.
Nereye gitmek istiyor, ne yapmak istiyor? Bir kere bir bölge kafasında koymuş. Ben Orta Doğu'da çalışmak istiyorum diyor. Ve diyor ben stajım metro üzerinde yaptım, metro projesinde çalıştım. Ben daha çok altyapı, yol ve metro projeleri üzerine çalışacağım diyor. Ha, orada bulur bulamaz bir, belki de gitti Hollanda'da hastane projesinde görev almış da olabilir. O mühim değil. Ama kafaya bir şey koyuyor ve koyduğu yol üzerinden gidiyor. Bakın metodolojik olarak bu çok önemli. Sonra Mert bir şey daha söyledi. Onu da altını çizmemiz lazım. Bana dediler ki sen kendini çok iyi ifade ettin, ne yapmak istediğini çok iyi anlattın ve ben bu kadar mailin içinde senin mailin benim dikkatimi çekti. Onun üzerine senle ben iletişime girdim. Burada da üçüncü nokta bu. Ne yapmak istiyorsunuz?
Evet.
Nerede çalışmak istiyorsunuz? Ve bunu doğru anlat. Evet Mert'ciğim, söz sende tekrar.
Aynen öyle.
Daha sonrasında hocam bu sitelere kayıt oldum. 2-3 site vardı gözüme çarpan araştırma yaptığımda. Yani yaklaşık şöyle söyleyebilirim. Yine kendi pozisyonuma uygun olarak herhalde bir 200 yere başvurmuşumdur veya mail atmışımdır. Öyle söyleyeyim.
Mert, hemen araya giriyorum.
Tabii hocam
Vazgeçmemek. İşte 200 yere başvurmuşum.
aynen öyle. Kesinlikle.
Bir yerden de dönüş almış. 199'una küsmemişim.
Aynen öyle.
O belki 300'ünü de alacaktım ben o geri dönüş. Evet, bu söylediğim şeyler kolay değil.
Evet.
Son derece dramatik ve sert şeyler ama böyle. Gerçek böyle.
Böyle hocam.
Hemen size geri dönmüyorum.
Aynen.
Ama bu hep böyleydi arkadaşlar. Yani bizim zamanımızda da işe girmek kolay değildi. Şimdi de değil. Büyük ihtimalle babalarımız, dedelerimiz zamanında da değildi. Büyük ihtimalle yine dedelerimiz zamanında da, pardon yani bizim torunlarımızın torunları da kolay bulamayacak. Bu işin yapısı bu.
Evet.
Çünkü neden? Dünya hızla büyüyor, kaynaklar azalıyor ve artık herkes her iş seçici olmaya başlıyor.
Muhakkak.
En iyisini almaya gayret ediyor firmalar. Biz de ne yapmalıyız? O zaman vazgeçmeden en iyisi olmaya çalışmalıyız. Evet Mert'ciğim.
Kesinlikle. Hocam burada kilit nokta vazgeçmemek. Yani her ne kadar geri dönüşler olumsuz da olsa yani baş koyduğunuz yolda ısrarlı bir şekilde gitmek burada bence kilit nokta. Dediğim gibi 200 tane yere başvurdum. İngilizce mailler attım. Kendimi anlattım. Ne işler yaptığımı anlattım. Ondan sonra bir yerden geri dönüş oldu. Tabii bu sitelerin çoğunda herkesin bildiği gibi en az 5 yıl, 10 yıl tecrübe istiyorlar. Ben daha yeni mezunum. Bir yılım dolmamış. Bir tanesi geri dönüş yaptı. Hani sizinle çalışmayı çok isterdik. Pozisyonunuz uygun gözüküyor fakat tecrübeniz yetersiz diye bir İngilizce mail aldım. İnanın bu bile çok büyük bir mutluluk veriyor hocam. Yani karşıdaki kişinin en azından sizi okuduğunu ve geri dönüş yaptığını görmek bile yani büyük bir umut veriyor. Yani bu yoldan vazgeçmemeliyim diye size büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Daha sonrasında şu an çalıştığım Suudi Arabistan'daki iş yerim ya çevremden birisinin Sezer burada da böyle bir iş var. Hani sen madem Orta Doğu'da çok çalışmayı istiyorsun, istersen bir başvur, CV'ni gönder demesi üzerine yine CV'mi gönderdim. Mailimi attım, iş başvurusunu yaptım. Daha sonrasında bir hafta sonra beni merkeze çağırdılar, Ankara merkeze. Ankara merkeze gittim mülakata. Türkçe, İngilizce bir mülakat yaptılar bir saat boyunca. İlk önce bir önceki işimdeki pozisyonumun ne olduğunu, ne görevlerim olduğunu, neler yaptığımı anlattım Türkçe olarak. Daha sonrasında bir İngilizce mülakat yaptılar. İngilizce mülakatta da yani teknik bilgiler çok olmamakla beraber hani şu an geleceğin projeyle alakalı bir kitapçık koydular önüme. Hani bu kitapçıkta baktığın zaman ne anlıyorsun? Yani şu an yaptığım işin, projenin özeti olan bir kitapçık vardı. Bir sayfalarını çevir bakalım dediler hani. Ne anlıyorsun ilk bakışta?
Ondan sonra ben de kitapçığa şöyle bir göz gezdirdim. Baktım projenin özeti şudur, şudur, şunu anlatıyor. Hani şunlar yapılacak. Neler anlattığını söyledim karşımdaki kişiye. O da tamamdır dedi. Hani bizim için okeydir. Yani İngilizcen tamamdır dedi. 2 hafta sonrasında <laughs> kendimi burada buldum hocam. Öyle söyleyeyim.
Yani ne güzel. Mert, o zaman şunu da görüyoruz.
İkinci işimi de bu şekilde buldum.
Bir şeyin daha altını çizelim arkadaşlar. Mert'e anlattığında ben de böyle bir toparlama yapıyorum ki daha akılda kalıcı olsun diye. İngilizce mülakat. Yurt dışını düşünüyorsanız İngilizcemiz iyi olacak.
Evet.
Akıcı bir şekilde İngilizce mülakat yapacak düzeyde İngilizcemizin olması lazım.
Evet.
Çünkü şunu unutmayın, orada pazarlık yapacaksınız, teklif çalışmalarında bulunacaksınız, çatışmaları yöneteceksiniz.
Kesinlikle hocam.
Bunların hepsi için de iyi bir İngilizce gerekiyor. Yani işte İngilizceyi şurada öğrendim, bu şekilde öğrendimden öte bunu gerçekleştirebilecek düzeye getirmemiz gerekiyor fark yaratmak için.
Evet.
Evet bence.
Kesinlikle öyle hocam. Yani İngilizce burada çok kilit bir nokta. Arkadaşları ben %100 İngilizce bir üniversitede okudum. Yani o çok büyük bir artı oldu benim için. Yani arkadaşlara da %100 İngilizce programlardan kaçınmamalarını, korkmamalarını tavsiye ederim. Yani hayatları boyunca mükemmel bir artı olacak onlar için.
Hı hı. Hı hı.
Eğer yani tabii %100 İngilizce bölümde okumuyorlarsa da hani üzülmesinler, kendileri çalışsınlar. Yani kendileri bir şekilde bir kursa kaydolsunlar, çalışsınlar. Yani bu şekilde de İngilizcelerini geliştirebilirler. İlla %100 İngilizce programda okuyacağım diye bir şey yok. Ben buraya hatta gelmeden önce bir yaklaşık 5-6 ay önce de Arapça çalışmaya da başlamıştım hocam. Bu da hani yani tabii sadece İngilizce de yeterli olmuyor. Hani mülakatta da sordular.
Çok doğru.
Arapçan var mı? Hani başladım, çalışıyorum dedim. En azından bir konuşabiliyordum.
Mert, o kadar önemli, o kadar önemli bir şey söyledi ki Mert, başladım, çalışıyorum.
Başlangıç seviyesinde konuşabiliyordum.
Ben bunu yapmaya istekliyim. Ben bu konuda bir tutkum var.
Aynen öyle.
Ben bunu öğreneceğim. İşte işverenin, sizle mülakat yapanın sizden duymak istediği budur. Mert'cim 94 doğumlu bildiğim değil mi?
Aynen öyle. Evet.
94 doğumlu, 26 yaşında.
Evet hocam.
Bu serüvenlerde 25 yaşında başına geliyor. Şimdi 25 yaşında bir insanın 55, 60, 40 yaşındaki insanın tecrübesi olmayacağını zaten o mülakatı yapan biliyor.
Evet.
Orada istenen püf noktası istekli, tutkulu, bu işte o göreve verildiğinde bunun altından kalkabileceğinizi gösterebilmek. Bu önemli.
Gösterebilmek.
Ben Arapça çalışmaya başladım.
Kesin.
Bakın ne kadar önemli bir şey. Demek ki bu arkadaş buraya gelince başka yeni şeylerin de üstüne gidip çalışacak ve yapacak. İşte bütün kurumsal firmaların, küresel ölçekteki büyük firmaların aradığı insan tipi budur arkadaşlar.
Evet hocam. Kesinlikle.
Evet Mert'ciğim.
Aynen öyle.
Öyle hocam, Arapçaya da başladım. Yine hala çalışıyorum. Yani işten geldiğim zaman akşamları çalışıyorum, devam ettiriyorum bunu. Ki kaldı ki yani zaman zaman sahadaki işleri de anlatabilmemiz için buradaki iş gücü hocam Pakistan, Afganistan biliyorsunuz, Hindistan.
Hı hı.
Yani çalışanlar bunlardan oluşuyor ve çoğu da uzun süredir burada bu ülkelerde çalıştıkları için Arapçayı ana dilleri gibi biliyorlar.
Hı hı.
Yeri geliyor işi anlatmak istiyorsunuz sahadaki işçiye, anlatamıyorsunuz. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyeceksiniz. İngilizce söylüyorum, suratıma bakıyor yani hani lütfen hani Arapça söyleyin der gibisinden. Zamanla Arapçayı da öğrendim burada. Şu an sahada yapılacak işi anlatabilecek kıvama geldim yani öyle söyleyeyim.
Harikasın.
Bu şekilde hocam yani Arapça sadece İngilizce değil, gitmek istedikleri, çalışmak istedikleri ülkedeki dilleri de bence öğrenmeleri çok önemli bu konuda.
Orada daha rahat yaşayıp o yaşama daha iyi ayak uydurmak için, entegre olabilmek için Mert dediğin gibi o lisanda öğrenmek, orayı da tanımak gerekiyor.
Yani evet. Evet.
Mert'cim ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Bilmiyorum başka ekleyeceğin şeyler var mı?
Ne demek hocam? Yok hocam, hani genel hatlarıyla bunlardı.
Aynen.
Sizin soracağınız başka bir şey yoksa.
Yok. Şimdi bu videoyu şöyle de çok uzatmak istemiyorum. Mert'e de onu başta söyledim. Çünkü daha çok Z kuşağının, Y'nin sonlarına doğru olan kuşağın seyredeceği, her şeyden de birazcık daha çabuk sıkılan bir kuşağın seyredeceği bir video. Onun için uzun uzun konuşmayalım Mert'cim dedim.
Evet.
Kısa kısa sen bize bütün noktaları göster, altını çiz ve bunun üzerinden gidelim. Neydi bunlar? Hadi bir daha tekrarlayalım. Staj, recruitment siteleri, iyi derecede İngilizce, vazgeçmemek ve kendini iyi anlatabilmek, nerede ne yapacağını önceden kafanda karar vermek.
Aynen öyle. Kendini iyi anlatabilmek,
Ben Orta Doğu'da çalışacağım, ben metro projelerinde çalışacağım gibi kararları kafada vermek ve bir yol haritası üzerinden gitmek diye düşünüyorum.
kararlaştırmak.
Umarım sizleri biraz cesaretlendirmiştir Mert.
Kesinlikle.
Biraz böyle karamsarlığınızı üzerinizden atmanıza faydalı olmuştur. Bundan sonra farklı videolarımız da olacak. Önümüzdeki günlerde Londra'dan, Kanada'dan, Irak'tan videolarımız sizlerle <laughs> beraber olacak.
Oo, her yerde.
Peki o zaman sevgili Mert, son olarak ne diyeceksin? Sen de kapatalım.
Hocam kesinlikle umutsuzluğa kapılmasınlar. Dediğim gibi neye odaklanmışlarsa, ne gerekiyorsa onun üzerinde çalışsınlar. Elbet bir gün onlara da şans gelecektir diyorum.
Peki.
Böyle sonlandırıyorum hocam.
Peki. Çok çok teşekkür ederim. Dinlediğiniz için sizlere de teşekkürler.
Ne demek hocam?
Başka videoda görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi günler hocam.